Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş gördük hepinizi. Sizler için yeni bir video hazırladım. Arkadaşlar, bildiğimiz üzere Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden yeni görüntüler, yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Bizler de bu muhteşem görüntüleri, özel videoları sizlerle paylaşacağız. Değerli izleyicilerimiz, Ömer Gecu ve Halil İbrahim Ceyhan geçen günlerde bir canlı yayın açarak deprem bölgelerine destek videosu paylaşmıştı. Ancak daha sonra Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu yeniden destek videosu açarak, canlı yayın açarak destek topladı. Arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Yeni video, yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.